Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan önderliğinde Türk SİHA'larıyla istediğini yapabildiğini dile getiren Alman basını bu teknolojinin bir an önce durdurulması gerektiğini yazdı. Türk savunma sanayinin yerli insansız hava aracı ve silahlı insansız hava aracı üretiminde yıllardır hız kesmeden artan başarısı uluslararasında ses getirmeye devam ediyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın girişimleriyle savunma sanayine damga vuran Türk SİHA'larının özellikle Suriye'de, Irak'ta, Libya'da ve Azerbaycan'daki başarısı dünya ülkelerinin sipariş talepleriyle sonuçlandı. Ancak Türkiye'nin bu başarısı Almanya'da rahatsızlığa neden oldu. Ülkenin ileri gelen gazetelerinden Handelsblatt da bu konuyu manşetine taşıdı. Handelsblatt, haberindeki manşet kapağında Türk SİHA'ları ile birlikte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı kullanarak "Katil robotlar gerçek oluyor" başlığını attı. Haberin içeriğinde Türk SİHA'larında kullanılan yapay zeka teknolojisinin yasaklanması gerektiği vurgusu yapılırken, Türkiye'nin uzun süredir bu teknolojiyi kullandığına yer verildi. Türkiye'nin SİHA'larla özellikle Libya'daki başarısı üzerinde duran Handelsblatt, bir an önce Türkleri durdurmalıyız çağrısı yaptı.